Bugün yine tekrar beraberiz. Burada 5 bardak unum var. Yeşil soğanlı börek yapacağım. Şimdi malzemelerimi tek tek içine alıyorum. Bir paket kuru mayamı, bir bardak sıvı yağ, çay bardağı, 3 kaşık yoğurdum var. Yumurtanın sarısını alıyorum. Beyazını içine koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzumu atıyorum içine. Burada bir bağ soğanım var. Temizledim. İnce ince soğanımı doğrayacağım. Şöyle kaldırıyorum. Bir miktar suyumu içine aldım. Önce şöyle bir karıştıracağım. Yumuşak bir hamur olacak. Bundan sonra azar azar unumu içine alıp karıştırıyorum. Tereyağımı hamurumu yoğurduktan sonra tekrardan içine alıp bir daha yoğuracağım. Hamuru iyice yoğurduktan sonra tereyağını içine koyacağım. Bir de öyle yoğuracağım. Böyle gayet yumuşak bir hamur elde edeceğim. Şimdi tereyağımı içine alıyorum. Yoğurması çok önemli. Ne kadar iyi yoğurursan o kadar güzel gelir poğaça.
Bir 3-4 dakika daha yoğurdum. Tereyağını kattıktan sonra şimdi güzel güzel bir hamur oldu. Bu kıvamda yumuşak bir hamur. Şimdi üstünü örteceğim. Mayalanmasını bekleyeceğim. Şöyle temiz bir poşet üstüne geçiriyorum. Şimdi soğanlarımı doğrayacağım. Hamurum mayalandı. Az bir şey tezgahıma yağımı alıyorum. Şöyle havasını bir alacağım. Şimdi elimle hamuru genişletip açacağım. Şimdi yeşil soğanımı ufak ufak doğradım. Bir yarım çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir yarım çay bardağında daha az sıvımı da içine alıp şöyle bir karıştıracağım. Bunun bir miktarını içine alıyorum. Yarısını şöyle bir katlıyorum. Tekrar soğanlarımı üstüne alacağım.
Diğer yarısını da üstüne alıyorum. Diğer tarafa. Tekrar biraz yeşil soğanımı üstüne yayıyorum.
Bir de berbere gideceğim.
Tekrar bu tarafı katlıyorum şöyle. Kalan soğanımı da üstüne boşaltıyorum. Diğer yarısını da üstüne alıp kapatıyorum. Dökülmemesi için şuralardan kapatıyorum. Bir 10-15 dakika daha böyle durduracağım. Hamurun tekrar kendini biraz bırakmasını istiyorum. Bir 10 dakika daha böyle bekleteceğim. Bir 10 dakika beklettim. Hamurumu önce bir yağlı kağıdın üstüne alıyorum. Şimdi tepsime alıyorum. İstediğim incelikte inceltiyorum. Yumurta sarımı üstüne sürüyorum.
180 derecede fırınım ısınıyor. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Şimdi böreğimi fırına gönderiyorum. Şu anda böreğimi pişirdim. Çıkardım fırından. Şu an çok sıcak. İşte altı böyle böreğimin.